Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere günün maçı olan Monaco Trabzonspor Avrupa Ligi grup maçları tekrardan birlikteyiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir önceki maçı Trabzonspor'un gençler Kızılyıldız'dı. Ve Kızılyıldız'ı gençler yendi. Şimdi gençler Monaco ve deplasmanda çok zor bir rakip Monaco. Avrupa biliyorsunuz ki Fransa Ligi'nde Paris'e kafa tutabilen bir rakip. Ama ben gençler ona rağmen yine ben Trabzon'un bu maçta berabere kalacağını düşünüyorum. İsterseniz şimdi hemen maça geçelim ama maça geçmeden önce gençler kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Evet arkadaşlar, maça başlayan taraf gördüğünüz üzere Monaco oldu. Trabzonspor'umuza başarılar dileriz. Monaco'da zorlu maç başladı. Biliyorsunuz ki zor bir rakip Monaco. Dikkat etmesi lazım Trabzonspor'un. Evet, top geçmedi. Çok hatalı bir pas dedik ama kaleci Uğurcan topu tuttu. Şimdi hemen pasımızı verdik. Bruno Peres. Bruno Peres'ten çok güzel gördük Marek Hamşik'i. Hamşik'ten Trezeguet. Trezeguet pasını verdi. Marek Hamşik'e tekrardan. Hamşik. Hamşik pası geçmedi. Vurdular kaleci Uğurcan tekrardan vurdular. Çizgide. Verdik pasımızı şimdi Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür'ün pası çok güzel. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Maxi Gomez. Çok güzel gördük. Pası geçer mi? Geçmedi. Geçseydi çok iyi olacaktı ama geçmedi. Şimdi Monaco'da sıra. Hızlı çıkmaya çalışıyor Monaco. Çok dikkat etmemiz lazım. Topu vurdular. Kaleci Uğurcan Çakır tekrardan. Evet. Çok tehlikeli rakip bir Monaco. Çok dikkat etmemiz lazım. Çok dikkatli oynamamız lazım. Bizde kalır mı dedik, kaldı. Şimdi Trezeguet. Trezeguet oradan çıkmak istiyor. Çıkabilecek mi ama çıkartmadılar. Trezeguet toplardan top tekrardan Trezeguet'de. Pasımızı hemen verdik. Tekrardan vereceğiz ama olmadı. Önde baskı yapıyor. Vurdular. Kaleci Uğurcan Çakır. Mükemmel uçtu. Uğurcan Çakır. Çok güzel vurdular. Çok dikkat etmemiz lazım. Çok önde baskı yapıyorlar. Çıkmamız lazım bu baskıdan. Vurdular dışarı. Dışarı gitti. Şimdi top tekrardan Bruno Peres. Perez pasını verdi Marc Bartra. Bartra'dan Denswil. Denswil. Denswil gitme çabasında verdi pasını Larsen. Larsen'in pası Denswil'e tekrardan. Çok güzel paslaşıyor Trabzonspor ama çıkamıyoruz. Önde baskı yapıyor.
Trezeguet'e verdik. Trezeguet'den Abdülkadir Ömür. Tekrardan Bakasetas'a. Bakasetas. Pasını verdi Larsen. Larsen de çok güzel gördü tekrardan Bakasetas'ı. Bakasetas. Bakasetas pas verecek arkadaşını buldu Maximiliano Gomez. Maximiliano Gomez'den Marek Hamšík. Hamšík çok güzel gördü Trezeguet. Tekrardan oradan Hamšík. Hamšík geri döndü Marc Bartra'ya. Marc Bartra pası Bakasetas'a. Bakasetas'tan çok güzel gördük orada Enis Bardi. Tekrardan Bakasetas. Çok güzel paslaşıyor Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür vurdu. Kaleci. Kaleci Nubel çok güzel uzandı. Abdülkadir Ömür'ün şu vuruşuna. Gördüğünüz gibi iyi vurdu ama kaleci çok iyi uzandı. Şimdi korner kullanacağız. Hadi bir kafa golü gelir mi diyoruz. Kullandı korneri. Vuracağız kafayı, olmadı. Top bize kalır mı? Orada kalır. Haydi. Bakasetas. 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 Kötü vurdu. Kötü vurdu. Kötü vurdu. Kötü vurdu Bakasetas. Uzaktan vurmayı sever. Uzaktan vurmayı çok sever hem de. Anastasios Bakasetas o. Monaco'da top. Hızlı çıkmaya çalışıyorlar. Çıkartmayalım. Verdiler paslarını Yusuf Fofana. Çok etkili oyuncu. Dikkat etmemiz lazım. Pası geçmedi. Çok güzel gördük orada Trezeguet'i. Trezeguet'den gördük Abdülkadir Ömür'ü. Trezeguet tekrardan top istiyor. Verdik Maximiliano Gomez'e. Maximiliano Gomez. Gomez açtı ortasını. Vurur muyuz kafayı, vuramadık. Top bizde kalır mı? Kalmadı. Kaleci Nubel topu yine aldı. Evet, top tekrardan bizde kaldı. Şimdi Trezeguet. Trezeguet'in pası çok güzel. Tekrardan gördük Trezeguet'i. Pasımızı verdik Enis Bardi. Haydi Bardi. Bardi topu çekti. Bardi açtı ortasını. Vurduk, kafayı olmadı. Vuracağız. Kaleci Nubel. Tekrardan Nubel. Nubel yine. Nubel hata yapmadı. Verdik pasımızı Marek Hamšík. Hamšík. Hamšík'ten çok güzel gördük. Çok güzel. Vurduk. Kaleci Nubel. Kaleci Nubel. Son 10 dakikadır çok zorluyoruz. Çok zorluyoruz son 10 dakika. Verdik pası. Şimdi korneri kullanacağız. Bakasetas kullandı korneri. Vuracak mıyız kafayı, vuramadık. Top bizde kalması lazım. Hayır. Dikkat etmemiz lazım. Kaleciye döndük. Uğurcan Çakır'a döndük. Evet. Ve ilk yarı bitiyor. Gördüğünüz gibi gençler, ilk yarı Monaco 0, Trabzonspor. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. Evet gençler, ikinci yarıya başlayan taraf Trabzonspor oldu. Haydi ikinci yarıda bir gol gelir mi diyoruz? Gelir mi? Gelir. Trezeguet. Trezeguet tek başına gitme çabasında. Trezeguet. Trezeguet oradaki rakibi çok güzel düşürdü. Trezeguet topu çekti. Trezeguet ikinci çekemedi ve topu kaptırdı. Yapma Trezeguet.
Şimdi hızlı çıkma çabasında Monaco, çıkartmamaya çalışalım. Haydi Trabzonspor defansı diyoruz. Çok güzel. Bizde kalır mı? Bizde kaldı. Dikkat etmemiz lazım. Hayır, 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 hayır. Çok büyük bir hata geldi ya. Abi keşke topu orada dikseydim ya. Kornere atsaydım ya. Niye böyle bir risk aldım ki? Ve Monaco 1-0 öne geçti gençler. Çok büyük bir defans hatası yapıldı. Keşke topu direkt kornere atsaydım da hiç bu riske girmeseydik. Durum 1-1 oldu. Çomoni attı. Çomoni midir? Çomoni midir? Nedir abi bu adamın adı? Aha, top geçmiyor. Evet, çok güzel gördük burada Trezeguet'i şimdi. Trezeguet pasını verdik Maxi Gomez. Maxi Gomez çok güzel gördü ama top geçmiyor. Top geçmiyor bir türlü. İlk yarı çok büyük bir defans hatası geldi. Ve içeri verdiler, vurdular. Kaleci Uğurcan Çakır yine. Pasımız geçmiyor. Verdiler, vurdular. Kaleci Uğurcan Çakır ve oyuncu değişikliği gelecek. Evet gençler, oyuncu değişiklikleri yapıldı. Trezeguet'in yerine Yusuf Erdoğan'ı aldım. Ve gençler orta sahaya da gençler Canini'yi aldım. Stoper'e de sevgili Victor Hugo'yu aldım. Onlardan da hata geldi. Hızlı çıkarsak etkili olur. Pasımızı verdik. Tekrardan çok güzel gördük orada. Tek başımayım ki baba. Pasımı verdim Larsen'e şimdi. Larsen. Larsen geliyor. Haydi Larsen. Ortasını açtı Larsen. Vuracak mıyız kafayı, vuramadık. Bizde kalır mı? Tabii ki de kalır. Onun adı Yusuf Erdoğan. Enis Bardi. Verdi pasını. Tekrardan verdik. Oğlum nasıl bir pas o ya? Verdik pasımızı. Enis Bardi. Bardi'den çok güzel gördük Anastasios Bakasetas. Bakasetas. Bakasetas'tan çok güzel gördük orada. Yusuf Erdoğan'ı. Yusuf Erdoğan. Erdoğan. Yusuf Erdoğan. Pasını verdi. Vuracak mıyız? Vuramadık. Vurulmadı. Geri döndük. Tekrardan pasımızı verdik.
Anastasios Bakasetas pasını verdi Maximiliano Gomez. Gomez'den Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan açtı ortasını. Ama nereye? Ama nereye? Maximiliano Gomez. Kaleciye gitti direkt top. Açtılar ortasını. Vuracak mıyız kafayı? Vuramadık. Vurdular. Kaleciye ve penaltı. Ve kırmızı kart çıktı Marc Bartra'ya. Dakikalar 85. Uğurcan ve maalesef gol oldu. O köşeye penaltıdan iyi attılar. Ve durum 2-0 oldu Monaco'da. Fransa'da 2-0 durum. Pasımızı verdik Maximiliano Gomez. Gomez'den çok güzel gördük orada. Tekrardan pasımızı verdik. Eko topu çekti. Enis Bardi. Bardi tekrardan çekti. Pasını da verdi, çok güzel. Giannini. Giannini'den güzel gördük Maximiliano Gomez. Yusuf Erdoğan. Yusuf verdi tekrardan Bakasetas. Bakasetas'tan Maret Hamşik. Hamşik'ten güzel gördük ama offside. Ve gençler maç 2-0 bitiyor. Orada defans hatası yapılmasaydı belki maç 0-0 bitecekti ama çok büyük bir kötü defans hatası yaptık. Orada keşke korner atsaydım da orada pas vermeseydim diyorum. Gençler gördüğünüz gibi 2-0 bitti ama ben FIFA'nın skor tahmini 2-0 oldu ama ben gençler diyorum ki maç berabere biter. İnşallah berabere biter. Çünkü çok zor bir deplasman bu. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.